Biyotik AYT Analiz 42 ile karşınızdayız. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda iki grafik verilmiş ve bu iki grafikte özellikle birinci grafikte o karbondioksit artarken oksijen azalıyor. İkinci grafikte tam tersi, oksijen artarken karbondioksit azalıyor. Ve buna göre diyor numaralandırılmış damarlarla ilgili. Şimdi bir düşünelim. Özellikle bu artış ve azalış nasıl olur derseniz tabii ki biri atar, diğeri toplar damar olacak. Karbondioksit artıyorsa bu toplar damardır. Oksijen artıyorsa bu da atar damardır. Peki istisnamız var mı? Tabii ki var. Özellikle birinci grafik eğer bir akciğere ait damarsa akciğer atarı olacaktır. Peki ikinci damar ne olacak? Tam tersi akciğer toplar damarı olacaktır. İstisnai bir durum. Onu da varsayıma alalım. O zaman hangi yorumu yapabiliriz diyor. Bir numaralı damardaki kanın pH'ı 2 numaralı damardan düşüktür. Evet düşüktür. Neden? Çünkü ortamda karbondioksit var. Karbondioksit biliyorsunuz asidik bir moleküldür. Ve bu molekülün yoğunluğu arttıkça ortamında pH'ı dengesizleşir diyebilirsiniz. Peki bir numaralı damar böbrek kılcalları olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Neden derseniz özellikle bakın atar, kılcal, toplar. Şunu damar olarak düşünürseniz özellikle oksijen oranı şu şekilde düşerken karbondioksit oranı bu şekilde artacak. O zaman bunu kılcal ya da toplar olarak alabilirsiniz. Bu da olabilir. Her iki damarda da yalnızca gaz alışverişi görev yapar derseniz kardeşim derim, damarlarda sadece amaç gaz taşımak mı? Hayır. Madde alışverişi yapmaktır. Besin monomerleri, çeşitli mineraller, vitaminler. O yüzden buna doğru diyemezsiniz. Peki 2 numaralı damar alveol kılcalı diyebilir misiniz? Az önce ne demiştik? 2 numaralı akciğer toplar damarı. Bakın akciğer toplar damarı ise akciğer kılcalı da olur diyebilirsiniz. O yüzden bunu da yoruma atarız. Cevabımız Denizli olur. Hocamın emeğine sağlık. Çok güzel bir soru olmuş. İkinci sorumuzda damarlardan hangisinin duvarında elastik lif oranı diğerlerinden fazladır? Şimdi bir düşünelim. Elastik lif demek özellikle elastik özelliği artacağından basınca Dayanıklı demek. O zaman çok yüksek basınçlı bir kan taşıyor demek. Peki o zaman bu damar yüksek basınçlı kan taşıyorsa büyük bir ihtimal atar damardır. Bak ben size bilgiyi verdim. Cevap hop ortaya çıktı. Neden? Çünkü bunlar toplar damar. Cevabımız Adana'dır. Üçüncü sorumuzda toplar damarlarda bulunan kapakçıklar yapısının bozulması ile ortaya çıkan rahatsızlık nedir derseniz ne yazık ki varistir. Genellikle bir meslek hastalığı olarak kendini gösterir. Şimdi çeşit 5 farklı öğrenci savunma ile ilgili, savunma sistemi ile ilgili açıklamalar yapmışlar. Hangisi yanlıştır deniliyor. Ali'ye bir bakalım. Ali diyor ki doğal katil hücreleri salgıladıkları kimyasallarla virüsler tarafından enfekte olmuş hücreleri parçalar. Evet doğru. Hatta biz buna sitokinin adını veriyorduk. Kerem de diyor ki interferonlar virüslere karşı oluşan antimikrobiyallerdir. Kesinlikle Kerem de doğru söylüyor. Ece de diyor ki B ve T lenfositleri özgül olmayan savunmada rol alırlar. Şimdi özgül olmayan demek ne demek? Mikrop türü fark etmeksizin hepsine savaş demek. Peki B ve T bizim için son savunma hattı değil mi? Artık mikroba kişisel olarak savaşın açıldığı bir alan. O zaman Ece yavrucuğum git savunma sistemini bir daha tekrar et deriz. Ece yanlış söylemiş. Seda, aşı uygulaması bireyde aktif bağışıklığın kazanılmasında rol oynar. Evet doğrudur. Rana, serum pasif bağışıklık ve tedavi edicidir. Doğrudur. Ceyhan hatalıdır. Beşinci sorumuzda koroner damarlar kalbe ait aşağıdakilerden hangisinde dallanmalar gösterir? Biliyorsunuz ki kalbimizden bir aort çıkıyor. Aort üçlü bir dallanma yapıyor. Üstte şah damarı, alta alt ana atar damar, biri de koroner. Peki koroner nereye gidiyor? Hop geri dönüyor. Nereye? Kalbin özellikle kas dokusunu besleyebilmek için dallanıyor. O zaman kas dokusu neydi? Miyokard tabakasıydı. Bursa cevabınız oluyor. Altıncı sorumuzda 3 farklı kan hücresinin görev özellikleri verilmiş. Hangisi hangisidir şeklinde. Biliyorsunuz ki eritrositler al yuvarlar, lökositler ak yuvarlar, trombositler de kan pulcuklarımız. Şimdi bir bakalım K kimmiş? Hemoglobin taşır. Al sana nokta atışı. Hemoglobin taşıyan kesinlikle al yuvarlarınızdır. Yani eritrositlerinizdir. Peki L nedir derseniz Çekirdeksizdir demiş. Gerçek hücre değildir. Şimdi hatırlarsanız ben kan pulcuklarını konu anlatımında ne diyorum? Kemik iliğinde bulunan megakaryosit hücrelerinden kopan parçalardır diyorum. O zaman trombositler yani kan pulcuklarıdır dersiniz. M çekirdeklidir, renksizdir, savunmada görev alır. Tabii ki ak yuvarlarımızdır. Yani cevabımız K, M ve L şeklinde Bursa şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzda kan ve lenfin en önemli görevlerinden biri de patojenlere karşı savunmadır diyor. Bunu biliyoruz. Ve bu vücuda giren antijenlere karşı üretilen proteinlere antikor denilir diyor ve antikorlarla ilgili bizden doğru ifadeler istiyor. Şimdi biliyorsunuz antikorlar antijenlere özgü sentezlenir. O yüzden bir doğrudur. Peki antikorlar ne yapılıdır? Protein yapılıdır. O zaman genetik şifreyle sentezlenir mi? Tabii ki. Peki antikorlar sadece kanda mı bulunur? Hayır, doku sıvılarında da bulunur. O yüzden sadece kanda etkilidir diyemezsiniz. Peki antikorları kim üretir? Tabii ki lenfositler yani ak yuvarlar üretir. O zaman dördüncü öncülümüz de doğrudur. Denizli cevabımızdır. Sekizinci sorumuzda toplar damarların kan akışında faktörlerden etkili değildir diyor. Konu anlatımında en dikkat ettiğim şeydir benim arkadaşlar. Toplar damarlarda ve atar damarlarda dikkat etmeniz gereken kanın akış hızına etki eden faktörlerdir. O yüzden bu ifadeleri kesinlikle bilin derim. Peki özellikle vücudumuzda iskelet kasları sürekli kasılır ve gevşer. Özellikle kollarda, bacaklarda, sırtta, göğüste. İşte bu kasılıp gevşeme damarlara da baskı yapar. Bu da kanın ilerlemesinde etkilidir. Peki şu kalbim, kalbimin şu kulakçığı özellikle vakum şeklinde gevşerse bir vakum kuvveti oluşturmaz mı? Oluşturur. İşte bu da etkilidir. Peki bu kan özellikle atardan kılcala, kılcaldan toplara doğru ilerleyebilmesi için birbirini itme kuvvetiyle ilerleyecek. O zaman bu da etkilidir. Artı özellikle şu vücudumuzun kalbin alt bölgesinde bulunan, şu alanda bulunan toplar damarlarda tek yöne açılan, sadece yukarı açılan kapakçıkların bulunması da etkilidir. Üst tarafta da yer çekimi etkilidir. Bunlar etkili. B'ye bakalım. Glikoz. Ne alaka? Glikozun şu miktarda bulunması kanın akışında herhangi bir etki edemez. O yüzden cevabınız Bursa'dır. Dokuzuncu sorumuzda Bir insanda diyor hangileri kalbin çalışma hızını artırır? Ritmimiz artacak. Şimdi nasıl artar? Kanın pH'ı düşerse, kanın pH'ı aşırı yükselirse bu ister istemez değişiklikler yaratır. Peki pH'ın düşmesinde en etkili faktör nedir? Karbondioksit ve monoksittir. O zaman 1'i alabilirsiniz. Peki bunun haricinde özellikle vücut sıcaklığımız artarsa ne olur? Kalbin çalışma hızı artar mı yavrular? Tabii ki artar. Bu da etkilidir. Peki aşkınızı gördünüz, adrenalininiz arttı. Bu ne yapacak? Kan akış hızınızı tabii ki artıracak. Tiroksin miktarı demiş. Bu tiroksin biliyorsunuz enerji üzerinde etkilidir. Enerji metabolizması üzerinde. Ama burada azalma demiş. Artma deseydi kabul ederdim. Ama azalma demiş. Azalmayı kabul edemem. Aksine o zaman çalışma hızı yavaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan şıkkıdır. 10. sorumuzda büyük ve küçük dolaşımdaki toplar damarlardan hangilerine ortak sahiptir diyor. Şimdi biliyorsunuz küçük dolaşım kalp ve akciğer arasındadır. Büyük dolaşım kalp ve bütün organlar arasındadır. Peki şöyle baktığımızda bu iki dolaşımda da görev yapan toplar damarların ortak bir amacı var. Akciğerden de olsa, vücuttan da olsa kanı kalbe getirmek. O zaman bu ortağı kesinlikle unutmayın. Şimdi beyin ve karaciğere oksijen taşıma dersen bu büyük dolaşımın görevidir. Akciğere karbondioksit taşıma dersen küçük dolaşımın görevidir. Ayrı ayrıdır, ortak sayamazsınız. Organlardan kalbe kan taşıma derseniz bu ikisi içinde ortak diyebilirsiniz. O zaman cevabımız Adana şıkkı olur. 11. sorumuzda böbrek toplar damarı, kapı toplar damarı, karaciğer atar damarı. Şimdi farklı farklı organlarda atar ve toplar verilmiş. Bu damarlardan hangileri ortaktır diyor. Şimdi şöyle bir düşünelim. İki toplar bir atar var aramızda ama kapı toplar damarı özel bir toplar damardır. İnce bağırsaktan karaciğere giden bir toplar damardır. Özellikle tıpkı böbrek toplar damarı gibi kirli kan taşır, karbondioksitçe yoğun kan taşır. Karaciğer atar damarı da oksijence kan taşır. Şimdi Doğrudan alt ana toplar damara bağlama. Şimdi şöyle baktığında bu K ve M için geçerli de L için geçerli değil. Çünkü L ince bağırsaktan karaciğere bağlanır. O zaman alamazsınız. Karaciğere sindirim ürünü taşıma. Bu L'nin görevidir. Diğerlerinin değil. Oksijen bakımından zengin kan taşıma M'nin görevi. Ortak değil. Tek yöne açılan kapakçık bulundurma K'ya ya da L'ye aittir. Ortak değil. Taşıdığı kanda glikoz bulundurma. Bakın hangisi olursa olsun sonuçta kan taşıyor. Belli bir oranda glikozu var. O yüzden Edirne ortak diyebilirsiniz. 12. sorumuzda bir insanda yukarıda verilen durumlardan hangilerinin gerçekleşmesi kanın ozmolaritesinin artmasına neden olur diyor. Artma diyor. Ozmolarite yani ozmotik basıncın oluşturduğu bir yapı. Peki bu yapı nedir? Suyu oluşturduğu, su alma isteğidir. Peki bu nasıl artar? Kardeş gidip de kebap, cipsler, bilmem neler yersen bu otomatikman su alma isteğini artıracak. O zaman bir, ozmolariteyi artırır. Peki kanın ozmotik basıncını hangi proteinler yönetiyordu? Albümin, globulin ve kısmen de olsa fibrinojen etkilidir. Peki o zaman kan plazmasında aşırı albümin artarsa etkili midir? Tabii ki etkilidir. Suyun geri emiliminin artması demiş, bakın bu çok önemli. Eğer azalması deseydim bu ozmolariteyi artırırdı. Ama artması dediği için azaltır. Bunu alamazsınız. O yüzden cevap Ceyhan'dır. Son sorumuzda bağışıklık sistemine ait değildir. Bakın şu kalbimiz bağışıklık sisteminin değil, tabii ki dolaşımın organıdır. O yüzden lütfen dikkat edin. Analiz 43'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.